Merhaba çocuklar. Ben Gezgin Çufçuf. Bugün Türkiye'nin en kalabalık ve en özel şehrini birlikte gezeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. İstanbul, Türkiye'nin en büyük şehri. bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildi. Bir tarafı Avrupa, bir tarafı Asya. İki kıta bir arada ve ortasından da deniz geçiyor. Ne kadar ilginç değil mi? Burası dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Hazırsanız İstanbul turumuz başlıyor. Hadi bakalım, vagonlara doluşun. İlk durağımız, Topkapı Sarayı. Burası tarihte Osmanlı padişahlarının yaşadığı yer. Bahçesinde gezmek çok keyifli, manzarası da harika. İçerisinde tarihi eşyalar ve kutsal emanetler sergileniyor. Çok ama çok etkileyici. Haydi şimdi doğaya. Emirgan Korusu'na geldik. Laleler, çiçekler, kuş sesleri. Baharda burası rengarenk oluyor. İşte geldik Ayasofya Camisi'ne. Burası tam bin beş yüz yıllık. Eskiden kiliseydi, İstanbul'un fethiyle birlikte cami oldu. İçinde çok güzel süslemeler var, kubbesi kocaman. Geldik İstanbul Boğazı'na. Martılar, vapurlar ve tabii ki masmavi bir deniz. Boğaz'da balık tutanlar, gezintiye çıkanlar hep buradadır. Karşınızda Sultanahmet Camii, diğer adıyla Mavi Camii. Altı minaresi var ve içindeki çiniler çok güzel. Tam bir sanat eseri. Son olarak Kız Kulesi'ni gezelim. Denizin ortasındaki bu kule efsanelerle dolu. Acaba içinde kim yaşamış? İşte böyle çocuklar. Tabii ki İstanbul'da burada anlattıklarımdan çok çok daha fazlası var ama bu kısa sürede ancak bu kadarını anlatabildim. En başta da söylediğim gibi İstanbul dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Ben Gezgin Çufçuf, sizi çok sevdim. Yeni şehirlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gezgin Çufçuf geliyor, İstanbul'a gidiyor. Ne muhteşem bir şehir, her yer tarih kokuyor.
Bir yanda Ayasofya'sı, bir yanda Topkapı Sarayı. Sular altında bir yer, yere batan sarnıcı.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.